Kuşlar her gün aynı saatte aynı ağaçlara geliyorlar. Yani saat altı buçuk, şöyle altı altı buçuk arasında gelirler. Ağaçlar bellidir. Dört tane ağaca konarlar. Sabah da tekrar giderler. Bir, bir buçuk aydır rutin bir şekilde böyle geliyorlar. Sesten, görüntüden hiçbir sıkıntımız yok. Hatta uçuyorlar, güzel bir manzara yaratıyorlar bize. Her gün izliyoruz onları. Hiçbir sıkıntımız yok, memnunuz. Biraz sadece pislikleri oluyor. Onlar her sabah belediye çalışanları geliyor, temizliyorlar burayı sağ olsunlar. Onun dışında hiçbir sıkıntımız yok. Ama memnunuz yani, sesleri, uçuşları, görsel bir şov yapıyorlar bizim için burada.
Evet, çok güzel. Daha evvelden karga seslerini duyuyorduk. Gerçi o da kuş. Ses güzelliği olarak da bu sığırcığın farklı bir ses tonu var. İlgi çekici. Yani böyle bir şeyin melodi gibi, müzik dinler gibi. Sanki bir tempo. Geçen gün bir arkadaşla kuş bilimcilerle konuştuk da onlar da bunlar kendi aralarında nüfus sayımı yaptıklarını söyledi. Ne dereceye kadar doğru bilmiyorum ama bunlar toplanmalarının sebepleri kendi aralarında nüfus sayımı yaptıklarını söyledi. İlginç, ben de ilk defa duydum. Yani Araba gürültüsünden veya korna sesinden, egzoz sesinden bu çok daha bin kat iyi. İnsanın ruhunu okşayıcı bir tavrı var. Dinlediğiniz zaman tekrar dinlemek istiyor insan. Ee, hoş bir duygu. Yani yıllardır böyle bir şeylere hasret diyelim. Hani saka sesi, kanarya sesi duyuyoruz ama bunlardaki ses tonu daha farklı. Belki de soğuk havadan sonra bir araya geldiler. E, tarlalarda ekinlerden de herhangi bir şey şu anda bulamadıkları için böyle bir yerde toplaşıp buradaki ağaçlarda bir belki meyve buluyorlar.
Şey, e, birkaç gün önce eskişehir'de falan Afganlı yabancı öğretim görevlisi. Karısını ve çocuğunu uçak.